Part üç dizimize geçelim.
Part üç. Ne? Geçelim.
Burayı satın alsak acaba? Piyango bileti buraya yeter mi? Yeter yeter bence yani. bir milyondan fazla çıktı. Evet lan.
Evet. Evet, çok fazla. Ay, yeni evimiz olacak. Çok mutluyum.
Alacak mısınız bu evi? Alacağız lan. Bir dur bekle yani. Alacağız bu evi. Tamam, bir şey demedim. Evi alacağız.
Baba, kimseye kötü davranma. Kendine yeni kıyafetler arıyorsun. Anneme bak. Kendine bak.
Sus kız. Bak eve sokmam ha seni.
Tamam baba, özür dilerim.
Evdeki eşyalar tamam değil mi? Tamam tamam. Piyango biletini alayım, evi vereyim. Tamam be, al piyango biletini.
Anne, belki çok fazla para çıkmazsa.
Çıkar kızım çıkar. Bir milyondan fazla çıktı zaten. Evin fiyatına bakalım. bir milyon beş yüz. Oha be.
Anne, bize zaten bir milyon vardı. beş yüzü nereden bulacağız?
Kızım borç yaparız işte.
Anne.
Yaparız yaparız borç. Senin o altınlarını satarız.
Hayatta olmaz baba. O zaman ben senin kıyafetini satarım.
Sus lan. Alıyoruz evi. İndirim yap, alalım. Tamam. Bir milyona anlaşalım. Tamam. Hayırlı olsun. Oh, sonunda aldık.
Hadi.
Hadi içeri girelim. Eve bakmadan aldık ama neyse artık.
Anne, ben bayılacağım galiba. Bu ev ne kadar güzel.
Evet kızım, çok güzel.
Anne, arılar.
Sakın kirletme. Bak sana diyorum, sakın kirletme ha.
Tamam. Anne, arılara bak. Çok güzel. Benim canım şimdiden bal çekti. <laughs>
Çekmesin o balların hepsini ben yiyeceğim.
Baba, zaten sen kahvesin. Biz balız. Annem.
Sen bana karşı mı geldin? Yok bey karşı gelmedi. O öylesine bir şeyler dedi. Yani saçmalıyor. Kızım öyle demesene bak, baban sana vuracak.
Anne, bal bal bal.
Tamam kızım, sonra yeriz. Önce bir eve gezelim bakalım güzel mi?
Sen gel anne, ben de geliyorum. <laughs> Anne.
Ne oldu kızım?
Kedi, kedi unuttu.
Bizim kedimiz mi artık?
Evet kızım, artık bizim kedimiz. Çünkü bir milyon verdik bu eve.
Anne. Ama o para senindin. Babamın değildi.
Ya bir şey olmaz kızım. O da yaşasın.
Annem, biz artık kafe mi açalım? Yine para toplayak kafe mi açalım?
Kızım yeter artık, dilenmeyeceğiz.
Ama kafe açacağız.
Kızım yeter diyorum. Dilenmek iyi bir şey değil.
Tamam, geliyorum kucağına.
Gel kucağıma kızım çabuk. Kızım yatmak ister misin?
İsterim tabii ama benim balımı hazırlarsan.
Tamam tamam, gizli gizli hazırlayacağım. Sen bir geç odaya. O bekle, ben geliyorum.
<laughs> Nasıl anne ya?
Bekle kızım. Ben ne anlarım baldan. Ay çok korkunç. Ben ise gitmeyeyim. Kızıma sonra veririm. Kızım vallahi ısırır diye korktum ya.
Ya anne ya zaten kafanın orada bir bal vardı. Gördüm, gördüm. Sen bana vermiyorsun.
Onların yeme yeme.
Değil. İstiyorum, istiyorum. Hayatta ben uyumam.
Bak yeter. Sen çok cıvıdın ha. Bak orada kıyafetler, onları giy.
Giymeyeceğim.
Ben bir buradan bir kıyafet giyeyim kız. Kızım otur. Ben bir giyeyim şuradan kıyafet. Şuradaki çok güzel. Çok yakıştı bana. Bunu da artık çöp atarız. Ya da yıkansın. beş yıl sonra yıkanacak o.
Anne hiç yakışmadım.
Kızım sen de yakıştı yakıştı kızım bana. Sen bak şu renkli giy.
Anne şaka yaptım tabii ki. Sen çok yakıştı sana.
Bak bu renkli sana çok yak.
Bunu da artık çöpe girebilir.
Yok kızım, onu oraya koy. Tasarruf. Hı.
Anne o zaman sen burada bekle, ben bal getireceğim.
Kızım getirme.
Şşt, şşt. Anne böyle bunun üstüne çıkabilir.
Kızım. Onu yersen baban kızar.
Bir tanelik.
Kızım baban kızar. Onlar bal mı yiyecek? Hayırdır lan size? Siz bal yiyemezsiniz evde.
Anne bir senin yüzünden söylemeseydim ben bal yiyecektim.
Kızım bak baban izin vermez diyorum. Sen de hala bal yiyelim diyorsun.
Bal, bal, bal.
Bal falan yok. Gel sen seni bir yere kilitleyeyim de gör gününü.
Anne.
Arılar, arılar seni ısırsın.
Anne.
Ya kızı yapma. Eğer yaparsan senden boşanırım.
Ee, baba bir gidebilir miyim? Ben annemle konuşacağım birazcık.
Gidemezsin, gel buraya.
Eğer kızı bırakmazsan senden boşarım. Boşarsan boşa be.
Annem, zaten ben bu arılardan hiç korkmuyorum ki, çok sevimli.
Zaten evi de kendi yüzüme üstüme yaptım ya. Boşarsan boşa.
Zaten o para annemindi, senin değil. Seni evden yoksa kovarız.
Kızım ne yapacağız? Boşarsak evi alır.
Anne dileniriz, kıyafetlerimizi alırız.
Kızım diyorum ki dilenmek kötü bir şey diyorum sana. Anlamıyor musun?
Anlıyorum, anlıyorum. O zaman iş yapalım. Kafede bir yerde çalışalım.
Kızım o da olmaz.
Üf anne.
Karı karıya bak bir de ya. Boşayacakmış. Evin yemeklerini kim yapacak bana? Aç mı kalayım ben? Hayır bana ne be? Sen aç kalırsan aç kal.
Aç kal da boğazında kalsın.
Amin.
Amin.
Tövbe tövbe ya. Bak bir daha o kelimeyi söylersen seni arıların yanına koyarım.
Anne o bana mı dedi?
Koyuyorum seni, gel bakayım buraya. Koyuyorum. Koyayım hemen arıların yanına.
Aa, arılar çok sevimli. Beni seviyorlarmış. Aa, anne arılara bak.
Orada ayı seni yesin de gör gününü.
Bir şey olmaz. Ben her hayvanı severim. Aa.
Orada kaldı. Bir hafta orada kalacaksın. Kapıyı da kapatayım üzerine. Şu kapıyı da kapatayım. Kıza ne yaptın? Kızı kurtar. Kurtarmayacağım be.
Anne ya.
Orada kalsın.
Anne yardım et, çok karanlık.
Kızım kurtaracağım seni, kurtaracağım.
Anne sen de benim yanıma gelsene.
Hayır kızım olmaz. Kızım niye bağlı gelim diyorsun ki? Bak baban kızdı işte, ben sana de demedim mi?
O benim babam bile değil.
Sen ne dedin lan?
Yo bir şey demedim. Dedim ki bu baba çok iyidir.
İyi iyi. Kızım ben yatıyorum.
Babacığım. Be
A- aç mısın?
Yok değilim babacığım. Beni çıkart canına güzelce bir bal geçireyim.
Hayır orada kal da aklın başına gelsin. En iyisi ben de yatayım.
Anne bu baba.
Kızı kurtarmam gerekiyor. Ne yapacağım? Şuraya geç.
Anne anne.
Ne oldu efendim kızım?
Babam uyusun sessizce. Eşya alalım, yemek kıyafetler alalım. Sonra evden hemen çıkalım, bir kafeye uğrarız.
Hayır kızım.
Tamam başka.
Zaten o evden kurtulduk. Yani fareler falan vardı.
Anne eski evimiz var diye oraya gidelim. Hayatta bizi bulamaz.
Kızım sana demiyorum, orada fare var.
Üf anne sen de ne korkaksın.
Tamam akşam seni kurtarırım oradan.
Tamam annem sen uyu.
Bey bey uyumayacak mısın? Akşam oldu. Uyuyacağım be, sana mı soracağım ne, ne zaman uyuyacağımı?
He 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 he. Anne bu ne sesti?
Kızım evde biri konuşuyor işte.
Hmm, kesin babamdır.
Sen ne dedin lan?
Yo dedim ki benim babam yakışıklı, güzel filan dedim.
Tamam tamam. Boş yalakalık yapma. En iyisi ben de yatayım. Uyurken sakın kızı kurtarmaya çalışayım deme. Döverim seni. Hadi, hadi. Yatalım. Bunu giyeyim bakalım bana bu yakışacak mı? Vallahi yakışmadı. Zenginlik bana yakışmaz.
Fakirlik yakışır değil mi baba? Senin sesin oraya kadar geliyor.
Yatayım oh. En iyisi ben... Karı uyudun mu lan sen karı? Kızı kurtarmaya sakın çalışma. Seni de oraya kilitlerim. En iyisi ben bir tuvalete gideyim ya. Uf. Tuvalete kızı kurtar. Sesi gelsin de fark etmesin.
Anne.
Efendim kızım sessiz ol, çok bağırma.
Mama hadi.
Kızım bu. Kızım anahtarı bulamıyorum. Buraya koymuş olabilirim.
Anne kapıyı kır, kapıyı, kapıyı, kapıyı.
Kızım evi yeni aldı, kapıyı kıramayım. Kızım nerede anahtar? Anahtar nerede acaba ya? Şu yere düşer.
Anne.
Lan ne sesiydi o ya? Karı sen niye kalktın? Yoksa kızı kurtarmaya mı çalışıyorsun sen? Çabuk gel. Ya da yok, ben seni onun yanına kilitleyeyim de aklın başına gelsin. Gel bakayım karı. Gel çabuk gel. Seni onun yanına kilitleyeyim de aklın başına gelsin. Gir şuraya.
Ah nefes alabildim. Anne gel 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 gel.
Kızım niye kaçtık evden?
İyi oldu. Hadi anne.
Lan kurtuldum lan sizden, gidin başımın belaları. Kapıyı kilitleyeyim de bir daha gelmesinler. Sonunda kurtuldum ya. Eve yeni bir karı getiririm. Mis gibi her yeri temizler. Yatayım. Suyu kapatayım da elektrik faturası gelmesin.
Kızım niye kaçtın? Orada, orada kalsaydın daha iyi olurdu. Yeri boşardım ve evin yarısı benim olurdu. Kızım ne yaptın?
İyi anne, tamam, hemen evden camdan girelim.
Kızım giremeyiz. Camların hepsini ben kilitledim.
Üf anne, sen de bir işe yaramıyor musun ki?
Ve hırsız yere girer diye kilitlemiştim. Ses geliyor.
O zaman anne.
Kızım kızım ses geliyor şuradan. Bir geriye çekil.
Anne bir sus. Adam geldi.
Lan! Sizin burada ne işiniz var? Hırsızlığa mı geldiniz?
E, abi abi senden bir şey rica edebilir miyiz?
Ne rica edeceğim be?
E dedik ki o para, sen o parayı bize ver. Evi artık istemiyoruz. Kimse evde yok artık, değil mi anneciğim?
Evet.
Artık paramızı...
Alın. Zaten zarara girmiştim. Alın.
Evet.
Eve bakayım kilitletmiş misiniz? Çıkın lan evden. Kim varsa çıksın. Ne oldu lan? Niye çıkıyormuşum ben? Ee, şeyi aldılar. Parayı aldılar, o yüzden size yer yok. Kim aldı parayı? Karın aldı. Ne? Niye veriyorsun? Lan karı, lan karı kaçmışlar, gitmişler.
Anne. Anne saklanalım bir yere. Babamın sesi geliyor bana.
Tam kızım geç şuraya geç. Şuraya geç şuraya kızım.
Kesin babam kapıya girmez, başka bir yere gidecek.
Ay geçtik. Ay nerede lan bu? Yok vallahi yok. Ev. Nerede yatacağım artık? Ben nerede kalacağım? Düpedüz sokakta kaldım yine. Eski eve gideyim en iyisi. Başka çarem yok. En iyisi. Allah Allah. Dizinin devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz.
Bizim istiyorsanız. Siniz.
Görüşürüz.
Siniz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye.